Spor Sekans'a hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Bugün yeni bir Galatasaray videosuyla karşınızdayım. Galatasaray'ın gündemine gelen dünyaca ünlü müthiş bir futbolcudan bahsetmek istiyorum. Galatasaray yaz dönemi için hazırlıklarına şimdiden başlamış durumda. Bu futbolcuyla ilgili detayları sizlere aktaracağım. Ancak öncelikle Galatasaray ile ilgili birkaç istatistiki bilgileri sizlerle paylaşayım. Fenerbahçe ile amansız bir şampiyonluk yarışına giren Galatasaray için artık şampiyonluk ateşi yanmış durumda. Bunu istatistiki bilgi olarak sizlere veriyorum. Yani Fenerbahçe şampiyon olamaz diye değil, Galatasaray'ın geleneksel olarak yani klasikleşen son yarışın sonlarındaki müthiş performansına dayanarak söylüyorum. Şöyle ki Galatasaray 3 puanlı sisteme geçildikten sonra toplam 16 kez şampiyon oldu. Son 10 haftaya girildiğinde puan farkıyla önde olduğu yarışta toplam 11 kez mutlu sona ulaştı. Hatta son 10 haftaya ikinci sırada girdiği 5 kez de bu girdiğinde de 5 kez şampiyonluğa ulaştı. Yani Galatasaray'ın yarıştaki son metrelerinde, yarışın son metrelerindeki kayıpsız devam etmesi, bunu bir kültür haline getirmesi Sarı Kırmızıların bu sezon içinde en büyük artısı olarak göze çarpıyor. Yine son 10 haftaya girilirken Galatasaray ezeli rakibi Fenerbahçe'nin 2 puan önünde liderlik koltuğunda oturuyor. Yani bu istatistiki bilgilere baktığımızda Galatasaray'ın bu sezonda şampiyon bitirme ihtimali son derece yüksek olarak gözüküyor ki Fenerbahçe'nin özellikle final maçlarında pek de başarılı olamadığı ortada. Hatta Galatasaray'ın yine Fenerbahçe'yi Rams Park'ta ağırlayacak olması da başlı başına bir artı olarak gözükebilir. Bu şekilde devam etmesi halinde yarışın Galatasaray'ın şampiyonluğu elde edeceği çok net olarak gözüküyor. İhtimali de %80 üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Geçelim bu bahsettiğim dünyaca ünlü futbolcuya. Tabii ki yaz döneminde bir kongre olacak Galatasaray'da. Başkan Dursun Özbek şampiyon olarak gireceği seçimle şampiyon olarak girmek istiyor. Hedefi bu. Aynı şekilde önümüzdeki sezon içinde şimdiden transfer hareketliliğine başlamış durumda. Bu iddia İngiliz basınından ortaya atıldı. Galatasaray'ın Liverpool'un dünyaca ünlü yıldızı Thiago Alcantara için tekrar harekete geçtiğini öne süren bir habere imza attı İngiliz medyası. Thiago Alcantara ismi tam bir kupa kolik. Yani bu futbolcu için kupa canavarı deyimini rahatlıkla kullanabiliriz. Şu ana kadar forma hep Avrupa'nın en üst liglerinde forma giydi.
Son derece etkili, yıldız bir futbolcudan bahsediyoruz. Premier Lig'de Liverpool'la sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Yani Galatasaray Thiago Alcantara'yı bedavaya renklerine bağlayabilir. Mertens'in yaşının artık 36,5'a dayandığını, bu futbolcuyla yolların devam edip etmeyeceği henüz net değil. Galatasaray belki Mertens'le bir sezon daha devam etmek ister. Çünkü Mertens vazgeçilmez bir isim sarı kırmızılı takım için. Ancak tabii ki 32 yaşındaki dünyaca ünlü yıldız Thiago Alcantara için de Galatasaray'ın yeniden harekete geçtiği ortaya çıktı. Daha önce de sarı kırmızılı takımın, hatta Trabzonspor'un da gündemine geldi Thiago Alcantara. Başkan Ertuğrul Doğan Alcantara için özellikle uğraşmış ancak bu transferi gerçekleştirememişti. Şu anda Liverpool'da forma giyen Thiago Alcantara Barcelona altyapısında yetişmiş bir isim. Bayern Münih, Barcelona ve Liverpool gibi, yani Avrupa'da her zaman zirvede olan, dünyaca tanınan, takip edilen takımlarda forma giymiş. Şu ana kadar da tam 32 kupa almış. Yani gerçekten dile kolay, sayması zor. 32 tane kupayı havaya kaldırmış 1.74 boyundaki yıldız. İki kez Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu kupası alması son derece önemli zaten. Nasıl bir tecrübe abidesi olduğunu bizlere gösteriyor. Bu futbolcunun gelmesi tabii Yıldızlar Topluluğu Galatasaray için gayet normal olarak kabul edilebilir. Çünkü Galatasaray çilek transferleriyle meşhur. Yani yaptığı son hamlelerle, son dakika hamleleriyle dünyaca ünlü yıldızları son derece uygun rakamlara getiriyor ve onlardan da maksimum düzeyde verim alıyor. Bu sezonun devre arasında yapılan transferler tabii ki biraz Galatasaray taraftarı için de, Galatasaray yönetimi için de hayal kırıklığı olabilir. Şu ana kadar beklentileri karşılayamamış olabilir. Ancak Galatasaray'ın böyle bir geleneği var. Nasıl şampiyonluk yarışında son haftalara girilirken kaybetmemesiyle dikkat çeken, hep bu yarışları mutlu sonla bitirmesiyle bilinen Galatasaray yine dünya yıldızlarını Türkiye'ye getirme konusunda da tam bir marka konumunda. Bunu özellikle belirtelim. İspanya milli takımı formasını 46 kez giymiş Thiago Alcantara ismi. Kulüp kariyerinde 486 maça çıkmış ve bu periyotta 48 kez 48 gol atarken 63'te gol pası vermiş, asist yapmış, üretken bir futbolcu. Liverpool'da aslında 97 maça çıkıyor toplam. 3 gol ve 6 asisti var şu ana kadar İspanyol futbolcunun. Dediğimiz gibi bu futbolcu maliyeti yüksek bir isim. Ancak Liverpool'la sözleşmesinin bitecek olması nedeniyle biraz imza parasıyla Galatasaray'ın bitiremeyeceği bir futbolcu değil. Çok daha önemli isimleri de renklerine bağladı Galatasaray zamanında. Bu nedenle Thiago Alcantara'nın Galatasaray forması giymesi önümüzdeki sezon kesinlikle sürpriz olmaz. Bu gayet olağan bir şey olabilir. Dediğimiz gibi Trabzonspor da bu futbolcu için istekli. Yine Arabistan'dan bazı takımların Thiago Alcantara'nın peşinde olduğuna yönelik haberler var. Ancak tabii burada hem Şampiyonlar Ligi faktörü devreye giriyor. Hem de Galatasaray'ın artık dediğimiz gibi dünya yıldızlarını rahatlıkla kadrosuna katabilmesi nedeniyle bu futbolcunun Thiago Alcantara isminin, dünyaca ünlü bu ismin önümüzdeki sezon sarı kırmızılı formayı sırtına geçirmesi hiçbir şekilde sürpriz olmayacaktır. Dursun Özbek'in Thiago Alcantara için Erden Timur'la görüştüğü, hatta bu işi bitir talimatı verdiği ilk temaslarında daha önce çünkü gündeme gelmişti, temas kurulmuş, görüşmeler yapılmıştı ancak başarılı olunamamıştı. Ancak bu kez Liverpool tarafının artık neredeyse boşa çıkması nedeniyle sadece futbolcuyla anlaşılması yeterli olacak. Bu nedenle 1.74 boyundaki dünya yıldızının transferinde Galatasaray'ın elinin çok daha güçlü olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Özetlersek şampiyonluğa koşar adım ezeli rakibi Fenerbahçe'nin önünde şampiyonluğa giden Galatasaray önümüzdeki sezon için de transfer çalışmalarına hızlıca başlamış durumda. Hedefteki isimlerden bir tanesi de Thiago Alcantara. Birçok Galatasaraylı takım Galatasaray'dan sezon sonunda ayrılacak birçok futbolcu bulunuyor. Geldiği günden beri performansı yetersiz bulunan isimlerle yollar ayrılacak. Bunlardan bir tanesi Zaha. Yine İngiltere'den Liverpool'dan Thiago Alcantara'yı alarak taraftarını coşturacak çilek transferini gerçekleştirme yolunda adım atmış durumda Galatasaray yönetimi. Gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere.